Tamam, söyle.
Merhaba canlarım.
Merhaba.
Ben Türkiye'deyim şu an. Tatildeyiz.
Evet.
Yeğenimin evine geldik. Ablamla biraz sohbet edeceğim. Beni tanıyor mu tanımıyor mu? Onun testine gireceğiz. Bacım, ben sene kaçta gittim Almanya'ya?
90'da gitti.
Tamam, bildi sene.
1990'da gitti.
Eymen. Eymen.
Evet.
90'da gitmedim, 91'de gittim.
Babaanne, şimdi sen soracaksın.
90'da nikahım oldu.
Evet. Evet.
Beni iyi tanımamış.
Doğru, 91'de gitti. Evet, doğru.
91'de.
Babaanne, sen sor. Sen sor.
Peki ben kaç senesinde evlendim bacım, biliyor musun?
Bak o zaman ben çok küçüktüm.
Vallahi yine şöyle vardı.
86'da mı evlendim?
Ama 86'da çocuğum vardı.
80'de. İşte bak çocuk. Küçüktüm ya, hatırlamıyorum.
82'de evlendim.
82'de. Oo, bak bacım.
0 0 öyle.
20 milyon doğum tarihi.
Ama ne güzel oldu.
Sen 65 doğumlusun değil mi? 66.
Yok, ben normalde gerçek doğum.
Ben gerçi ben seninki karışmış.
Anne.
Gerçek 64 doğumluyum. Ama kimlikte 1967.
Yedili.
Birinci ayın 25'i.
Ben de bak, benim babam iyi şey yapmış.
Ya benim bir kız kardeşim ölmüş, bizim küçüğümüz. Saliha'yla benim aramda bir Saliha varmış, ölmüş. Onun kimliği yokmuş. Benim kimlikten onu gömüyorlar. Onun kimliği Saliha'ya oluyor, şimdiki Saliha'nınki bana oluyor. Ben şimdi en büyükleriyim ama küçük
İyi ki benim aramda biri ölmemiş. Beni düz yazmışlar.
Kimlikte küçüğüm ben şimdi.
Başka soru sormak isteyen var mı?
Kaç çocuğun var bacı?
Dört. Ellerinden öperim. Üç evli, biri bekar.
Babaanne, senin sorman gerekiyordu. Senin sorman gerekiyor.
Soruyor ya işte kaç çocuğun var diye.
Ben kaç torun var?
Kaç torunum var?
Üç torunum var. Biri de yolda, elinden öper. Bekliyor.
Hayırlı gelsin inşallah. Sağlıklıca olsun.
Bir Ramisimiz gelecek. Ben aslında Baran istiyorum da onlar Ramis dedi.
Olsun. Neyse, onların olsun dediği olsun. Baran'ı da sen doğur.
Öyle düşün.
Bu yaşta bir de kardeş mi?
He?
Bu yaşta bir de kardeş mi gelsin?
Ne var? Başka soru?
Fatih bana kendi evliyken dedi ki anne bir tane daha doğur, ne var dedi. Sen benim çocuklarımı niye sormuyorsun?
Sor.
Bana kaç tane torunum var?
Sen kaç tane çocuk
5 tane çocuğum var. 4 tane torunum var.
Maşallah, subhanallah.
9.
Bir torun da yolda, beşinci torun da yolda geliyor.
Hayırlısı
Bir ay kaldı herhalde. Bir aydan az kaldı.
Hayırlısı, sağlıklıca gelsinler
Hayırlısıyla gelsin, sağlıklıca, evet.
Varsa daha devamı gelir inşallah.
İnşallah. İnşallah öbür gelinler de doğurur. Kurban olduğum Allah.
İnşallah.
Benim bir torunum Ömer'im var. Ondan sonra Eylül'üm var, Eymen'im var, Emir'im var. Bir de Afra gelecek.
Ne? Heh,
Kerim amcanınki Afra.
göstereyim mi? Şöyle son.
Eymen'le Emir ha, o spor yapıyorlar bak onlara bakabilirsin.
Onlar sporcu.
Bunlar benim koçlarım. Babaannemin gülleri bunlar.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Ömerciğim bize bu şey şansı verdiğin için. Bir şansın olsa ama.
Bu sıralar Bu yoğun vaktinden dolayı.
Bir de gelinlerimden konuşur musun? Kız şey. Neyse gelinlerin işi varmış.
Gelinler yemek yapıyor. Ömer sen bir de soru sormak istiyor musun?
Ya Ömer sen soru sor bize.
<clears throat> Ya ne sorusu?
Ne gibi?
Aranızda kaç yaş var?
Aramızda kaç yaş var?
Çarpım tablosunu alayım.
Daha birbirinizin yaşını bilmiyorum.
En çok hangi kardeşinizi seviyorsunuz?
Yani o- Anne sen sor sesin geçiyor yani.
Aramızda 5 yaş var.
Aramızda 5 yaş var.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay. Teşekkür ederiz. Bir daha görüşmek üzere.